Evet, esnaflarımız gerçekten zor durumda. Kiralarını mı ödesinler, vergilerini mi ödesinler, artan girdi maliyetlerine mi katlansınlar, müşterilerin azaldığına mı yansınlar, ne yapsınlar? Gerçekten zor durumdalar. Esnaflarımıza destek olmamız lazım.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, esnafların zor durumda olduğunu, müşteriye fiyat söylemeye çekindiğini kaydetti. Plastik doğrama, cam, alüminyum atölyesine ziyaret ederek maliyet artışlarıyla ilgili esnaftan bilgi alan Milletvekili Gaytancıoğlu, esnaflara destek olunması gerektiğini ifade etti.
Hocam plastik doğramaya sayın vekilim %100 zam geldi. Cama %200 zam geldi. Alüminyum doğramaya da %200 zam geldi.
Yani bu alüminyum doğrama bu.
Evet, alüminyum doğramanın kilosuna 200 lira %200 olarak fiyat artışı oldu. Biz müşterilerimize verdiğimiz fiyatlarda yani utanarak fiyat veriyoruz.
Evet.
Geçen sene yaptığımız metrekarelerin fiyatı yani %200'ün üzerine çıktı. Bir sinekliğin montajını geçen sene 100 lira yaparken bu yıl yaklaşık olarak 250-300 lira civarında oldu. Bir tane sineklik.
Evet, şu küçük balon.
Cam balkonların fiyatları geçen yıl 600 lira yaparken bu sene 2000 liranın altında yapamıyoruz.
%300 artış var.
Evet, girdi maliyetlerinin arttığından dolayı firmalara sorduğumuzda niye bu kadar zamlar geldiği zaman elektrik maliyetlerinin ve yakıt maliyetlerinin nakliyelere bindiği için işte yakıtın fiyatlarının arttığı söyleniyor. Gerçekten müşterilerimiz yani zora kalmadıkça iş yaptırmıyorlar. Evet, işlerimizde de azalma oluyor.
İşte.
Yani gerçekten milletimizin durumu zor yani bu şartlarda.
Evet.
Maliyetlerimiz çok yüksek.
Malzemeler.
Yani para kazanamıyoruz şu an.
Malzemeye çalışıyorsunuz o zaman.
Malzemeye çalışıyoruz.
Evet, esnaflarımız gerçekten zor durumda. Kiralarını mı ödesinler, vergilerini mi ödesinler, artan girdi maliyetlerine mi katlansınlar, müşterilerin azaldığına mı yansınlar, ne yapsınlar? Gerçekten zor durumdalar. Esnaflarımıza destek olmamız lazım.